Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Dealers Life'ın üçüncü partiyle beraber karşınızdayım. Ee, şimdi devam diyeceğiz. Evet. Ee, en son nerede kalmıştık? Ee, reklamcımız vardı, kovmuştuk onu. Sonra şu sahteci kiralık dükkana bakalım. Ee, yine o ilk bölümde çıkan yüz binlik kiralık dükkan. Ee, analist iş arıyor. iki bin istiyor ya, biraz fazlaymış, bunu kapatalım. Sahteci, aa, bu premium istiyordu, <laughs> doğru. Şimdi eşyalarımıza bakalım. Yani dükkanı bir açalım. Eşyalarımıza bakalım. İki tane var. Ee, şu güneş gözlüğü altmış ikiye aldığımız, bir de doksana aldığımız e, kameramız var. Evet. Merhaba, ben Joss Reid ve küçük bir hazine satmaya geldim. İlgimi çe- ilgini çekeceğine eminim. Bakalım, iki bin on dokuz yılında üretilmiş Team Stronghold iki posteri. Nadir, durumu kötü ama iki bin yüz dolar ediyor. Güzel, bekliyorum. Bakalım diyelim. Ee, iki bin yüz, iki bin elli diyor. İndir, indir, indir. Bir dakika. Ee, şimdi kaç desek buna? iki bin yüz diyor. bin dokuz yüz doksan, bin sekiz yüz diyelim. Tamam. Evet. iki bin yüz. O zaman e, bin dokuz yüz diyelim. Hmm, yok. iki bin desek ısrar ediyor çünkü. Yok. Tamam, iki bin yüzü alalım bunu. Güzel. Eksi iki bin yüz para gitti. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Chuck Freed. Elimde böyle küçük bir hazine var. Biraz para lazım. Bir dakika, bunu başka bir kadın daha getirmişti. Siz bu desenli üniformayı nereden çaldınız askeri? Neyse, yetmiş iki dolar ediyor. Ee, sonra diyelim, sen bir sıranın en arkasına geç. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Gaston Jones ve satmam gereken bir şey var. Ne yapmak istediğimi anlamışsındır herhalde. Oo, bak bu biraz daha güzelmiş. Kaykay. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında üretilmiş kaykay. Nadirlik sıra dışı, durum iyi. Tahmini dört yüz on bin. Ee, bakalım. Alıyor. Hı, dört yüz, üç yüz diyelim biz buna. Ya da üç yüz elli diyelim. Evet. Aldığı güzel. Güzel. Evet. Bunu da bakalım diyoruz. Bakalım. Heh. İndir, indir. Ee, kırka kadar bir indirelim. Tamam, yeter. kırk beş. Ee, altmış bir mi? Yükseltelim. elli beş olsun. Evet. elli sekiz. elli sekiz. Evet. elli sekiz kabul edelim. Tamam. Çünkü çok az malzememiz vardı. Bakalım eksi beş bin sekiz yüz mü kalıyor bize? Ne? Neyse. Evet. Ee, şimdi tamirciye bir bakalım. Bunlar. Hmm. Power. Ha, güzel ama çok istiyor ya. Şimdi profil uzmanı iş arıyor. Bu da çok istiyor. Hmm, bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Beyin yıkayıcı. Bakalım bu ucuz mu? Aa bak bu ucuzdan. James ne işe yarıyor? Beyin yıkayıcı müşterilerin seninle yaptıkları son konuşmayı unutmalarını sağlar. Onu kullanarak kötü sonuçlanmış bir pazarlığı tekrarlayabilir ve hatta zor durumlarda bile kurtarabilir. Bence bunu işe alalım. sekiz yüz. Aylık. Ee, güzel, open. Açalım dükkanımızı. O ikinci müşteri birazcık zengin gibi. Merhaba, nasılsın? Ben Eleanor Peterson. Şu raftaki ürünü çok sevdim. Ne dersin? Ne istiyor? Kaykay. Tamam, alırız. Veririz yani. Şimdi bunun fiyatı üç yüz elli almışım. Ben bunu dört yüz elli aşağısına satmam. Şuradan dört yüz elli yapalım. Satabilirim tabii ki ama. <laughs> dört yüz beş mi? Bunun değeri dört yüz on beş. Ee, dört yüz yirmi yapalım. Beynini yıkayalım. Tamam, şimdi yeniden dört yüz elli diyelim. Bu sefer direkt kabul etti. Çok iyi. yüz lira kârdayız. Evet. Değil misin? Bu kadarcık mı para getirdin? Selam, ben Andy. Simit ve şu, şu raftaki ürünü kesinlikle satın almam lazım. Nakit ödeyeceğim. Bakalım. Tamam. Ben bunu yüz dört mü? Ee, yüz kırk olsun ya. yüz kırk. yüz sekiz mi? Bunun değeri zaten yüz sekiz. Ondan satamam. yüz yirmi yapalım. yüz on. yüz on tepkisi. Yok. Satmıyoruz. iki lira kâra giremeyiz. Kusura bakmayın. Evet. Açık arttırmada av var. Ee, bu ne? Eşya satın almayı. Acemi istiyor ya. Neyse. Kapatalım. Ötesi de yok ya. Bundan çok fazla vermiyordu. Bir kere denemiştik. Bir kişi var ama bunları alamıyoruz. Bir kişiliklerimiz var. Dükkan kaç istiyor bu? yedi bin bak. Ama bu bizimki. Bu bizim dükkan. Neyse. Hemen open edelim.
Bir kişi mi geldi? Aa bir dakika, kumbara getireceğim. Merhaba, nasılsın? Ben Ashley Leb- Lebowski. Ve şuradaki parçayı koleksiyonumda görmek isterim. Bir düşün bakalım. Bakalım. Tabii ki de satarız. Yani güzel bir parçamız poster. Şimdi e, iki bin beş yüz. Evet. Aldın mı? Bir dakika. Açıyorsun. Hiçbir belli olmuyor. Neyse devam edelim. Güzel, dört yüz lira kârdayız. Harika. Hmm, kiralık dükkan kaç liraymış? on beş bin. Ya keşke bunu alabilsek. Ee, kaç işçi oluyor? Çalışma alanları üç. Oo, artı iki ekliyor. Güzelmiş ama maalesef geçemiyoruz. Neyse, evet, açalım dükkanımızı. Ee, üç tane eşyamız kaldı. Hiç müşteri gelmez mi ya? Günaydın, adım Tercih ve yan gezinirken şöyle bir parça gördüm, param var. Tamam. Hepsini okumayacağım artık çünkü aa, video kamerayı alayım. Güzel. Hepsini okumayacağım çünkü e, hep aynı şeyi söylüyorlar. Kaç verirsin? yüz elli. Evet. altmış lira kârdayız. Güzel. Devam edelim. Hmm, yine bir kiralık dükkana bakalım. He, bu çok istiyor. Tamam geç, on beş milyon istiyor. Tamam. Hmm. Orada acemi olmamıza ne kadar kalmış ona bakalım. Toy şu anda evet, geliştirme istiyor. üç tane daha. Günaydın. İsmim Senadar. Süper değil mi? Süper sekiz yüz yetmiş. Süper. Ee, bunu ver yedi yüz seksen mi? altı yüz seksen. altı yüz seksen. Ya da yedi yüz elli. Yok ya, çok şey olmuyor. Ee, biraz indirelim. yedi yüz. Tamam. Alırsın herhalde. Evet, alırsın. Tamam. Devam diyelim. on beş bin yeni alamıyoruz. Neyse, kapatalım bunu. Ee, bunu da alamıyoruz. Neyse. Open diyelim. Açalım dükkanımızı. Aa, burada şanslı kişi var. Yüz lira dükkanında şanslı birini bulundurarak her zaman iyidir çünkü şans pasif olarak sana da geçer. Kapatalım. Şu anda biz bir dakika. Neyse. Bizim e, beyin yıkayıcı değil mi? Evet. Beyin yıkayıcı var bizde. Drone getirmiş. iki bin yirmi bir yılında üretilmiş drone. Bakalım. Şimdi yüz kırk desek olur mu acaba?
yüz otuz diyelim. Bu arada yanlışlıkla e, bir dakika. Az da satıcı e, satıcı bu. Buna doksan diyelim. doksan e, dokuz yüz dedim yanlışlıkla. doksan diyelim. yüz on altı mı? yüz diyelim. Evet. Benim yıkayalım. Şimdi bir daha doksan diyelim. Tamam. Yine yüz diyelim. Ya da yüz beş diyelim. yüz altı oldu, tamam. Ama şimdi yani tamam, alalım. Neyse. Evet, kumanda getirdi. Oyun kumandası. yetmiş bir dolar ediyor. Bakalım. elli sekiz. kırk alırız biz bence bunu. kırk beşe. Hmm. elli diyelim. Hmm. Tamam, elli dört olsun. Hmm. Bakalım. Bu da mı? Sen de mi güneş gözlüğü? Aa, Elvis gözlüğüymüş bu ve nadir. Durumu kötü ama değeri yüksek. O yüzden bakalım iki yüz elli, iki yüz yirmi diyelim. İndir indir. iki yüz yirmi. iki yüz otuz desek. Tamam, güzel. Şimdi evet. Hmm. Aa, kiralık on beş bin ya, hala biriktiremedim. Şu e, şeyi kovalım. Şunu. Çok istiyor bu ya. Kov dedim ulan. Evet, şimdi e, yok, çok fazla istiyor bu. E, dükkanı açalım. Şimdilik bir şey almayacağım çünkü on beş bin biriktirip yeni dükkana geçmek bence daha mantıklı. Hem daha çok müşteri gelir ve yani biraz daha iyi olur. Hı hı. Ne almak istiyorsun? Bunu tamam, güzel. Bakalım. Ee, yetmiş bir bunun tahmini. Bunu yetmiş beş yap. seksen yapalım ya. Tamam. altmış altı mı? yetmiş beş yapalım.
Güzel. yirmi bir dolar kârdayız. Evet. Küpe getirdi. dört yüz elli beş. Güzel. Alalım. Bakalım. üç yüz elli beş diyor ama biz buna şey diyelim ya. üç yüz kırk, üç yüz otuz dokuz değil. üç yüz otuz sekiz. Yani üç yüz otuz sekiz. üç yüz otuz beş oluyor. Tamam, üç yüz otuz beş diyelim. Hı hı. Tamam, güzel aldı. Sen biraz zengin duruyorsun değil misin? Ne almak istiyorsun? Tamam. yüz otuz iki verdi. Bilgin var mı sen? Hiç aç gözlü değil. Tamam, güzel, biz buna güzel şey yaparız. yüz altmış diyelim biz buna. yüz kırk dört. yüz elli diyelim. Güzel. doksan iki dolar yine kârdayız. Devam diyelim. Bu arada arkadaşlar dördüncü haftamızın ikinci gününe gelmişiz. Büyük serginin. Çok popüler kürdanla yapılan uluslararası anıtlar sergisi şehrimizde düzenleyeceği e, için bir hafta boyunca her şeyin fiyatı artacak. Bundan sonraki yedi gün tüm müşteri yüzde yirmi daha fazla teklif edecek. Ha, kapat diyelim. Hmm, kiralık dükkan alamıyoruz. Bu bizim dükkanımız bu ya. Evet, şöhret ve peki. Çalışma alanları. Hayır, bu bizim değil. Artı yok, bir. ikiden yok. Almıyorum. Neyse. Yok, kapatalım bunu da. Açalım dükkanımızı. Hadi şurada pompalı tüfek miydi en değerli eşyamız? Evet galiba öyle. Neyse. Hı. Hı. Ne almak istiyorsun? Gözlük, tamam. Hı, bunu kaça satsak? Aç gözlü değil. Hı, üç yüz, üç yüze satalım. Bence iyi bir teklif. Güzel. Devam diyelim. Yok, bunu da kapatalım. altı bin yok ya. Neyse. altı bin alınacak hiçbir şey yok. Hadi şu tüfeği almaya gelin ya. Aa, bunu biz önceden satmıştık. Bir kere ama bunu daha değerli. Çünkü doksan altı ile bu yüz otuz. Bunu biz doksandan alalım. Ya da yüzden alalım. doksan çok oluyor. Güzel.
Hmm. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Heh, tamam. Açık arttırma da al. Acemi istiyordu değil mi? Hmm, neyse. Neyse. Açalım dükkanımızı. Pompalı tüfeğimizi hala kimse almadı. Tamirci geldi. Bakalım ne satmak istiyorsun sen? Ha, satın almak istiyor, tamam. Aldım tüfeği. dokuz yüz otuz mu? Senin bilgisi sıfır, açgözlülüğü de eksi üç. Harika. Biz bunu bin üç yüzden satarız. Bunu. Yani çok. bin yirmi, bin iki yüz diyelim. Hadi bin yüz elli. Ya ama bin yüz otuz diyelim. bin iki yüz otuz. bin iki yüz otuz. sekiz yüz seksen beş dolar kar. Tamam, güzel, kapat diyelim. Evet. Nasılsın kardeş? Hı? Bir kardeş, bir arkadaş dedi ki güvenlik sistemini tamir etmem lazım. Şu üç beş sakalat da halledek. Tamam, tamam diyelim çünkü e, polis bizi uyarmıştı. Tamamdır, hallettim. Çok teşekkürler. Kardeş, hallettiğin için teşekkürler. Evet. E, ne almak istiyorsun? Drone. Tamam, satarız. Hmm, yüz elli olur mu? yüz kırk diyelim. Direkt yirmi altı dolar kar ettik. Güzel. Kar mı kar? Hmm, yirmi. Aa evet, buna taşınabiliyoruz. Ha yok yok. Buna taşınmayalım. Hmm, yok. Bu bizim dükkanın aynısı neredeyse. Açalım dükkanımızı. Polis geldi. Hmm. Günaydın, bakıyorum da güvenlik sistemlerini yaptırmışsın. Tebrikler, sevindim. Cidden sevindin. Cidden sevindim. Normalde kimse beni dinlemez. Sırf sana olan minnettarlığımı göstermek için çev- çevrede dükkanından bahsedeceğim, tamam mı? Sahi mi? Çok sağ ol.
Cidden bak, artık senin dostun, dostunum. Olur da başın büyük bir derde girerse polis diye ah, avazını çıktığı kadar bağır, emin ol işe yarayacak.
Süper, çok mutlu oldum. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Emanuel Murat. Şimdi bunu e, sandalye, fotoğraf, neyse. Bakalım değerli bir şey. He, bunu iki yüzden alırız bence. Ya da iki yüz yirmiden alırız. iki yüzden alalım ya, evet.
Harbi kabul etti. Sen benim davranışlarımı bakalım. Aa, bunu almaya gelmiş, tamam. Bunu biz bence yüz elliden satarız. Güzel. Evet, devam diyelim. Şimdi kiralık dükkan on beş bin. Hala alamadık ya. Neyse. Open diyelim, açalım dükkanımızı. Evet. Saat satmaya gelmiş. Oo, birazcık değerliymiş. Bakalım. Biz bunu yüz altmış yüz elliye alır mıyız ya? Deneyelim yüz elliyi. Aç, bilgili bu. Bilgisi biraz var. Ee, yüz altmış desek en fazla yüz seksen diyelim. Git ya. iki yüz otuz beş nedir? Ee, bakalım ne almak ne almak istiyor. Güzel. Bunu sana ben güzel bir satarım. Ee, şimdi üç yüz yirmi yapalım. üç yüz yirmi yapalım. Ee, güzel. Kabul ediyor. yüz yirmi dolar kârdayız. Aa, bir dakika. Robot mu satıyor? Durumu çok kötü ama güzel. Bakalım. üç yüz seksen beş. Şimdi bunu biz üç yüz kırk yaparız. üç yüz kırk. Evet. Hmm, üç yüz seksen beş mi? Hmm, üç yüz elli yaparız yani. üç yüz altmış diyelim. üç yüz altmış. altmış beş üstüne çıkmam. Güzel. Tamam. Evet. Bu arada arkadaşlar dördüncü haftamızın yedinci günündeyiz. Son bir gün daha yapalım. Ee, en azından beşinci haftaya geçmiş oluruz. Ee, yeni dükkana geçelim. Ee, kiraları taşın diyelim. Evet, yeni dükkana taşın. Gördüğünüz gibi çok daha güzel. Ve bu dükkanda da ilk günümüzü inşallah güzel geçireceğiz. Şu anda bir şey alacak durumda değiliz. Çünkü paramız çok az. Heh. Satmaya geldiysen satarız. Bakalım ne almak istiyor. Robotu tamam. Bunu biz... Oo, bir dakika. Bilgisi var. dört yüz yetmiş beş diyor. beş yüz on diyelim. Bakalım. Güzel. yüz kırk beş dolar kârdayız. Ee, devam diyelim. Yeni günümüzde videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer yorum yaparsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz.